Türev alma kuralları test iki. Birinci soruyla başlayalım. Fx mutlak değer x kare eksi iki x eksi sekiz artı x kare şeklinde tanımlanmış. F'in türevinde beş bölü iki soruyor. beş bölü iki bu kısmı içeri eksi yapan bir ifade. O zaman pozitif olması için dışarıya eksiye çarpıp çıkarıyorum. Fx fonksiyonu eksi x kare artı iki x artı sekiz artı x kare diye çıkmış oldu. X kare birbirini götürdü. Fx fonksiyonu iki x artı sekiz geldi. Türevini almamı istiyor. Türevi ikidir. Türevinde beş bölü iki yazarsam da sonuç yine iki gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. İkinci soruya geldim. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Gx mutlak değer fx olduğuna göre g'nin türevinin yedi bölü iki kaçtır diye sormuş. Fx fonksiyonu parabol aslında grafiği. Kökler eksi üç ile altı. A çarpı x artı üç çarpı x eksi altı diye yazdım. F sıfırımız da eksi dokuzu görüyor. Sıfırın görüntüsü burada. F sıfırı kullanıyorum. A çarpı üç çarpı eksi altı eşittir eksi dokuz. Eksi on sekiz a eşittir eksi dokuz. A buradan bir bölü iki gelmiş oldu. A bir bölü iki ise yerine yazdım. Fx fonksiyonu bir bölü iki x artı üç x eksi altı geldi. Dağıttım. X kare bölü iki eksi üç x bölü iki eksi dokuz gelmiş oluyor. yedi bölü iki ifadesini sormuş. E, bu aynı zamanda f yedi bölü iki demek değil mi? G yedi bölü iki olması. yedi bölü iki üç buçuk yapıyor. Şurada bir sayı. Bunun görüntüsü, yani yedi bölü ikinin görüntüsü burada negatif tarafta. O yüzden fonksiyonu, yani gx fonksiyonu mutlak değerli bir ifade. Bu fonksiyon dışarı çıkarken eksiye çarpı çıkarılacak. Çünkü yedi bölü ikideki sonucu negatif. O yüzden gx fonksiyonunu eksi x kare bölü iki artı üç x bölü iki artı dokuz diye aldım. Türevini istiyor. Eksi iki x bölü iki artı üç bölü iki oldu. Türevinde yedi bölü iki yazmamı istemiş. yedi bölü iki yazarsam x'in yerine cevap ne gelmiş oluyor? Eksi yedi bölü iki artı üç bölü iki yani eksi dört bölü iki. Bu da eksi iki yapmış olacaktır. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Üçüncü sorudayım. F fonksiyonu R'den R'ye, fx fonksiyonu beş eksi x artı üç x olduğuna göre f dört artı f'in türevinde dört toplamı kaçtır diyor. Önce f dördü bulacağım. Türevsiz halinde x yerine dört yazıyorum. f dört ne gelmiş oldu? Mutlak değer beş eksi dört artı üç kere dört. Yani bir artı on ikiden on üç gelmiş oldu. Ardından f'in türevinde dörde bakacağım. dört şu içeriği pozitif yapan bir ifade. O zaman fx fonksiyonunu olduğu gibi çıkarıyorum. Yanına da üç x ekliyorum. Yani fx fonksiyonu iki x artı beş yapmış oldu. Türevini aldım. iki geldi. Türevinde dört yazdım. Yine iki gelmiş olacaktır. Bana bu iki değerin toplamını istemiş. on beş gelmiş oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği.
Dördüncü soruda fx fonksiyonu parçalı fonksiyon vermiş. F'in türevinde eksi iki artı f'in türevinde ikiyi soruyor. F'in türevinde eksi ikiyi bulmak için eksi iki x'in birden küçük olduğu aralık için geçerlidir. Yani üstteki fonksiyonu kullanıyorum. Fx fonksiyonunu iki x kare artı sekiz x aldım. Türevini al dedi. dört x artı sekiz. Türevinde eksi iki yazarsam eğer burada dört çarpı eksi iki artı sekizden sıfır gelmiş olacaktır. Aynı mantıkla bu sefer f'in türevinde ikiyi bulacağım. F'in türevinde iki x'in birden büyük olduğu değerler için geçerlidir. O zaman fx fonksiyonu altı x artı on gelmiş oldu. Türevini aldım. altı. Türevinde iki yazdım. Yine altı gelmiş oldu. İkisini toplamamı istemiş. Cevap altı gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Beşinci soru. Fx fonksiyonu parçalı fonksiyon vermiş. X eşittir bir noktasında türevli olduğuna göre a kaçtır? Türevli olması için önce sürekli olması gerekiyor. Bunu biliyoruz. Demek ki ne yapmamız lazım bizim burada? birin sağdan soldan limitleri ve f birin eşit olması lazım. Limit x giderken bire soldan, limit x giderken bire sağdan fx değeri ve f bir eşit olmak zorunda. birin solu burasıdır, birin sağı burasıdır. Limit x giderken birin solunda bu ifadeye baktığımda a artı iki x. Limit x giderken birin sağına baktığımda x kare artı dört. f bire baksam bir de buradaki dahillik var. Bu da ne gelmiş oluyor? A artı iki x gelmiş oluyor. X yerine bir yazdım, a artı iki. X yerine bir yazdım. bir artı dört. Bu da a artı iki gelmiş oldu. O zaman a artı iki eşittir beştir. A eşittir üçtür diyebiliriz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Altıncı soruyla devam edelim. Gx fonksiyonu x kare artı iki x vermiş. Hx fonksiyonu x eksi bir vermiş. Fx de g bileşke hx olduğuna göre f'in türevinde üç kaçtır diyor. Öncelikle bileşke fonksiyonun türevini kullanacağız. F'in türevinde x'i alırken g'nin türevinde hx çarpı h'nin türevinde x. Yani fonksiyonun türevi çarpı içinin türevini buraya eklemiş olduk çarpım durumunda. Bana g ve h fonksiyonlarının türevli halleri lazım. G'nin türevini alıyorum. iki x artı iki. H'nin türevini alıyorum. bir geldi. Bana f'in türevinde üç istediğine göre g'nin türevinde h üçü sormuş. Çarpı h'nin türevinde üçü sormuş. H'nin türevinde üçü bulmak için h'nin türevinde üç bire eşit olmuş oluyor. H üç diyor. Yani türevsiz halinde H üçü bul diyor. H üçü bulursam üç eksi birden iki gelmiş oldu. Buradaki fonksiyonu kullandık.
F'in türevinde üçün sonucu g'nin türevinde iki gelmiş oldu. bir yazmamıza gerek yok. O yüzden g'nin türevinde iki de bulduğum zaman g'nin türevinde iki yukarıdaki fonksiyonu kullandım. iki çarpı iki artı iki yani altı geldi. O zaman bunun sonucu da altı yapmış oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Yedinci soruya geldim. Fx fonksiyonu x kare artı x eksi birin kübü olduğuna göre f'in türevinde bir kaçtır? Kuvvet başa geçer. üç çarpı x kare artı x eksi birin karesi çarpı içinin türevi. İçinin türevi iki x artı bir. Türevinde biri kullan diyor. üç çarpı birin karesi çarpı üç oldu. üç kere üçten de dokuz gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Sekizinci sorumuza geldim. Fx fonksiyonu x kare artı x kare artı x eksi birin karesinin kübü şeklinde tanımlanmış. Öncelikle fonksiyonun türevini alacağım. Kuvvet başa geçiyor. Derece bir azalıyor. Tabi içerisini aynen olduğu gibi yazıyorum. Şu an kuvvet başa geçti, derece bir azaldı yaptık. Ardından içinin türevine geçiyorum. İçindeki ifadenin türevini alırken iki x artı iki çarpı x kare artı x eksi bir çarpı yine içinin türevi iki x artı bir olmuş oldu. Bu kısım çok önemli. Şuraya tekrar için türevini yazdım. Burada iki x artı bir olmuş oldu. Hatta şurayı ufakça şöyle düzenleyecek olursak burası iki x artı bir olmuş oluyor. Parantezi kapattım. F'in türevinde sıfır yazıyor. F'in türevinde sıfıra geçtiğimde burası sadece üç çarpı eksi birin karesinin eksi birin karesinin karesi gelmiş oldu. Çarpı sıfır yazınca burası gitti. Burada iki çarpı eksi bir çarpı bir gelmiş oldu. Burası üç çarpı eksi iki geldi. Cevabımız eksi altı olmuş olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Yani kuvvetinin kuvveti şeklinde verilen ifadelerde her zaman kuvvet başa geçer, derece bir azalır, çarpı için türevi uygulanır diyoruz. Geldim dokuzuncu soruya. Yine fx fonksiyonunu x kare artı x küp eksi birin kübünün karesi şeklinde vermiş. En dıştaki kuvvetten başlıyorum. iki çarpı x kare artı x küp eksi birin kübü diye yazdım. İçinin türevine geçiyorum. İçinin türevi iki x artı üç çarpı x küp eksi birin karesi çarpı içindeki ifadenin türevi üç x kare diye almış olduk. Yerine bir yaz diyor.
iki çarpı şuraya bir yazdığımda bir geliyor. Buraya bir yazdığımda iki artı burası her türlü sıfır gelmiş oldu. Cevap iki çarpı bir çarpı ikiden dört gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. onuncu sorudayız. onuncu soruda fx fonksiyonunu x eksi üç bölü x artı beşin karesi diye vermiş. Türevinde dördü sormuş. Şimdi diyorum ki f'in türevinde x'i bulurken ne yapabiliriz? İki, her iki ifadenin karesini alarak gidebiliriz aslında. Yani iki çarpı x eksi üç bölü x artı beş çarpı içinin türevi. İçeride bölme var. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birincinin kendisi ikincinin türevi bölü paydanın karesini aldım. İçeride bölümün türevi var. O yüzden bölümün türevini çarpı olarak yazdık. F'in türevinde eksi dört diyor. iki çarpı burası eksi yedi gelmiş oldu. Çarpı buraya eksi dört yazdığımda bir artı yedi bölü bir geldi. iki çarpı eksi yedi çarpı sekiz yaptım. Buradan da iki çarpı eksi elli altı cevap eksi yüz on iki gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. on birinci sorudayım. Fx fonksiyonu iki x artı bir bölü x karenin kübünü vermiş. Burada f'in türevini alırken kuvvet başa geçer. İçi aynen yazılır. Derecesi bir azalır. Çarpı içinin türevi. İçeride bölme var. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birincinin kendisi ikincinin türevi bölü paydanın karesi. X üzeri dört olmuş oldu. Yerine bir yaz diyor. Türevinde bir yazıyorum. üç çarpı üçün karesi çarpı bir yazdığımda iki eksi üç çarpı iki bölü bir. Yani üç çarpı dokuz çarpı içerisi de eksi dört geldi. Eksi yirmi yedi çarpı dört yani eksi yüz sekiz gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. <clears throat> on ile on birinci sorular birbirine çok benzer sorular aslında. İkisinin çözüm yöntemleri aynı. Şimdi gelelim on ikinci soruya. Y fonksiyonu iki t kare artı bir, t fonksiyonu z kare eksi bir, z de iki x olarak verilmiş. Dy bölü dx'in x eşittir bir değeri için değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar bu f'in türevinde biri sormuş aslında. Y'nin x'e göre türevi f'in türevinde bir. Şimdi zincir kuralı kullanacağız. Y t'ye bağlı, t z'ye bağlı, z de x'e bağlı. O zaman dy bölü dx yaparken dy bölü dt, dt bölü dz, dz bölü dx yapıyorum. Y'nin t'ye göre türevi dört t, t'nin z'ye göre türevi iki z, z'nin x'e göre türevi iki. X'i bir kullan diyor. Sonuç kısmına baktığımda sonuç kısmında T ve Z var. O zaman x yerine bir yazdığımda z kaç geliyor buradan? iki geliyor. Z'ye iki verdiğimde t kaç geliyor? üç geliyor. O zaman ben z'ye iki vereceğim. T'ye de üç vereceğim. Cevap on iki çarpı dört çarpı iki yani doksan altı gelmiş olacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olmuş oluyor. on üçüncü soru. X y küp eşiti y'nin z kare artı bir, z'nin iki t eksi bir. Dx bölü dt'nin t eşittir bir için değeri kaçtır diyor. on ikinci soruda yaptığımız gibi dx bölü dt'yi bulurken ne yapıyoruz? Dx bölü dy, dy bölü dz, dz bölü dt. Y'nin x'e göre türevi üç y kare. Y'nin z'ye göre türevi iki z, z'nin t'ye göre türevi iki. T'yi bir kabul et diyor. Sonuçta t yok. T'ye bir verdiğimde z'miz bir geliyor. Z'ye bir verdiğimde y'miz de iki gelmiş oluyor. O zaman t'ye bir verdiğimde z'yi bir alacağım. Z'yi bir verdiğimde y'yi iki alacağım. Z bir, y iki. üç kere dört çarpı iki çarpı iki. on iki çarpı dörtten de kırk sekiz gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Fx fonksiyonunu dört x artı iki diye vermiş. F bileşke gx'i de x kare artı dört x artı iki diye vermiş. G'nin türevinde dördü soruyor. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. Şunu f içinde gx diye yazdığımda bu x kare artı dört x artı ikiymiş. F fonksiyonunda içine gx yaz diyor. F fonksiyonu burada görüyorsunuz. İçine gx yazacağım. dört çarpı gx artı iki olmuş oldu. Yani fxt x yerine gx kullandım. Bu x kare artı dört x artı ikiymiş. Attım karşıya dört çarpı gx ne oldu? X kare artı dört x oldu. dörde böldüm. Gx ne olmuş oldu? X kare artı dört x bölü dört olmuş oldu. Bana g'nin türevinde dördü istiyor. G'nin türevinde dördü istediğine göre o zaman ne olacaktır burada? G'nin türevini alıyorum. iki x artı dört bölü dört olmuş oldu. G'nin türevinde dördü bul diyor. iki çarpı dört artı dört bölü dört. on iki bölü dörtten cevabımız üç gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. on beşinci sorudayım. Yine bir önceki sorunun benzerini sormuş aslında. Bu sefer gx fonksiyonunu iki x eksi üç vermiş. F bileşke gx'i de dört x artı yedi vermiş. F'in türevinde yirmi üç diyor. Buradan başlayalım. F'in içerisinde gx'in dört x artı yedi olduğunu biliyorum.
İçerisine iki x eksi üç yazdım gx'in eşitini. dört x artı yedi gelmiş oldu. Başlıyorum türevine. F'in türevinde iki x eksi üç çarpı içinin türevi eşittir. Sağ tarafın türevi gelmiş oldu. E, f'in türevinde iki x eksi üç eşittir. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm iki. Burası iki mi çıktı? Bu bağıntıyı bulduk. Eşitliği bulduk. E, f'in türevinde yirmi üçü de sorsa ne gelecektir cevap? iki gelecektir. Yani içeriye verdiği ifadenin önemi yok. Çünkü türevli hali ikiye eşit olmuş oluyor. Yani x'e ne verirsen vereyim cevap iki gelecek anlamına geliyor. Cevabımız A seçeneği olmuş olacaktır. Testimizin son sorusuna geldim. F iki x artı bir eşittir dört x kare artı dört x artı sekiz olduğuna göre f'in türevinde üç kaçtır diyor. Fonksiyonun türevi çarpı içinin türevi eşittir. Sağ taraftaki ifadenin türevi sekiz x artı dört dedim. Burada içerisinin üç olmasını istiyor. O zaman x yerine bir yazmam lazım. F'in türevinde üç çarpı iki eşittir sekiz çarpı bir artı dört. Yani f'in türevinde üç çarpı iki eşittir on iki. F'in türevinde üç ne olacaktır? altı olmuş olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği.